Gerçek kurt adam olarak Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Bunun için yapmam gereken tek bir şey var. Sunağımızın ateşini çakmak ve kurt adam lordlarının bana bir seviye vermesini beklemek. Sizin gibi ezik bir kurt olmayacağım. Gerçek bir kurt olacağım. Alfa bir kurt olacak.
Gerçek kurt.
Geliyor gelmekte olan ekranım karardı. Sizler de umarım like'ınızı attınız, abone oldunuz ve ateşler içinde 6. seviye oldum arkadaşlar. Seviye ekranından canavar formumu açmam.
Hazırız.
Hazırız.
Aa, kurt adam Buğra kaldı.
Aa! Oha!
<laughs> Mami böyle bir şey beklemiyordu. Mami
Vay be Buğra,
Beklemiyordum.
bu
adama benzedin ha.
Isırabiliyoruz mu?
sen de <laughs> yes.
Aa, ısırabiliyoruz.
Hem de kurt adama.
<laughs>
Şimdi ben bu kadar koyu moyu kurt adam olmak istemiyorum. Böyle biraz açık renk bir kurt olurum. Sence? Mesela şöyle. Nasıl oldum? Nasıl? Oğlum? Çok, çok efsane olmadı bu Mami.
Ağlatıyorsun.
Baksana bana, tam bir kurtum.
Evet baksana. Dişleri sapsarı ya. Hiç fırçalamamış. Şuna bak.
Oğlum
Gerçekten hijyenden uzaksın.
Evet, evet.
mağaradan çıksak eko yapıyor da mağara. Lütfen rica ediyorum. Şimdi ben güneşe çıktığım zaman kurt adam olarak devam edebiliyormuşum hayatıma.
Haha.
Senin görevin bizim mağaramıza bir tane enç odası hazırlamak. Benim ve
Mami anlıyor mu dediklerinden? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Yok.
Havlıyor gibi.
şu gözlerimi biraz daha herhalde kızgın yapamadım.
Oğlum anlamıyorum ben bunu. Gel biz de seviye
Gözleri yok.
Arkadaşlar beni kurt formumdan gittim, kasap Buğra geri döndü.
atlayalım, boş ver.
Ya olamaz böyle bir şey. Mağaramıza yeni bir oda açmanı istiyoruz. Olan odaları bozma. Çünkü bugün müze yapacağız. Bize enç yeri lazım. Oğlum biz kitaplar çalmıştık. Kimde o kitaplar? Ben hiçbirisini göremiyorum. Mami sende mi?
9 tane kitabım var. Onu diyorsan abi.
12 tane kitap. Yo Emat sende var mı?
Bende hiçbir şey yok. Bak bende kafa var, süslüyorum şu an.
Seninle birlikte şu karşıda bir tane kale var.
Ne yapıyoruz abi?
Onların oğlum sis çökmüş ormana, göremiyoruz ki. Onların büyük ihtimal kitaplıkları vardır. Gidelim onları çalalım. Var mısın kardeşim benim?
Ben varım abi. Oraya çık.
Kurt kardeşlerim gelin benimle birlikte bu kalenin içinden geçeceğiz. Tek bir sorunumuz var, kalenin kapısı yok.
Deleriz.
Dur.
Bir şey diyeceğim, bir dakika, bunlarda top atar var. Arkadaşlar bunun olması doğal bir şey mi?
Oha!
Aa!
Abi! Abi ele geçirdim toplarını.
Oğlum ben patladım. Nasıl bir kaleye geldik, durun. Ben kurt olacağım. Oha Bobby de gitti.
Lan!
Oğlum bunlar çok güçlü. Biz bu kaleye girerek hata mı yaptık acaba?
Olabilir, nasıl olacağım? Au! Kurtlar!
Oo, içeride hapishaneleri var. Mahkumları var.
Onları kurtarmamız lazım.
Niye kurtaracağız oğlum?
Bize ne ya?
Bize ne yapabileceğimiz hiçbir şey.
Abi belki bizim ordumuza katılırlar.
Kurt olmak istemezler. Dur sandıklarını çalalım.
Ya bunlar bilgisiz, cahil bir topluluk.
Hayır.
Et yok mu yemeklerinde?
Yalnız kitaplık dışında her şey var arkadaşlar.
O Bobby o sıkıyor.
Mami sen mi sıkıyordun yoksa bize?
Abi. Hayır ben sıkmıyordum ama binebiliyorum buna. Ne yapıyorum ya? Aa!
Öldürüyoruz onu. Ne yapacağız tabii ki de. O bizi öldürüyor.
Abi lazım da belki kullanırdık ya.
Göreceğiniz üzere avcıların kalesinin üstünde kitaplıklarımız var. Ateş! Verin ateşi arkadaşlar.
Ateş!
Ver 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 ver.
Ateş!
Woohoo! Yakın! Yakın yakın yakın.
Ateş!
Ne olduğunu anlamasınlar. Oğlum seri basın. Seri bas. Bas bas.
Bir daha ateş! Daha çok
Ebat siz...
Isınıyor alet, ısınıyor.
ateş!
Tekrar basıyorum.
Alet mi ısınıyor? Alet ısınamaz. Atın Ebat. Aleti de alın gelin benimle birlikte. Tüm avcıların içinden geçeceğiz.
Tamam.
Al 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 al. Aletleri alın arkadaşlar. Ha?
Peşindeler.
Hiçbiri bana saldırmıyor.
Çadırlarınızı...
Sadece Buğra abiye saldırıyor.
Evet aslında biz vurmasak kaçardık lan.
Çünkü kurt for... Şuraya makine kursanıza, bunu ben mi diyeceğim size? Benim peşimdeler. Vurun şuraya, tek atsanıza.
Abi onu oraya kurmak biraz zaman alır.
Allah Allah.
Böyle vurmak daha iyi.
Ya nasıl zaman alacak? Gelin vurursunuz şunlara.
Ya o sandığın kadar basit bir şey değil o.
Siz onları oyalayın. Ben yukarıdan kitap... Aa, hoca var burada.
Hallettik.
Tamam. Siz orayı güzel...
Hoca mı?
Evet. Avcıların hocası var. İçeri sızdım arkadaşlar. Yatakhanelerinden yukarı doğru çıkıyorum. Burada bayağı bir kütüphane var.
Geliyoruz.
Kitaplık var mı?
Var da yukarıda basıldım. Makineleri getirmeniz lazım.
Geliyoruz.
Makine olmuyor olmuyor dur.
Nasıl alamazsınız? Onları kırmanız lazımdı.
Tamam kimse yok burada.
Başka bir şey var mı lootlarına? İyice bakın. Var mı, görüyor musunuz?
Hayır abi, avcılara özel.
Yo topladım. Aslında avcılara özel ya.
Ne var hemen?
Sarımsak falan bir şeyler toplasak biz de vampirlere karşı savaş açarsak diye. Mesela bu.
Aa, bir şey diyeceğim. Çok haklısın. Sarımsakları şeylere göstersek ne olur acaba?
Bak köye koysak.
Belki bize de kötü bir şey yapar.
Hayır canım, bize ne olacak? Olursa kırarız canım.
Neden kitaplık çaldık arkadaşlar? Çünkü kendimize ganimet büyüsü çıkarmak istiyoruz. Bunun sebebi de şu: mağaramızın içine hayvan müzesi yapacağız. Evet, Ebat Nagi'nin müzesini yapacağım arkadaşlar.
Haydi biliyordum bu esprinin geleceğini, Allah kahretsin.
Çobanı da ben olacağım.
Odun kimse de yok mu arkadaşlar? Yine mi biz odunsuz?
Abi al.
Odun.
Al iki tane.
Kardeşim iki tane çok fazla. Ondan birlikte ben ne yapacağım?
Değil mi?
Oğlum biraz odun toplayıp gelebilir misiniz rica etse?
Kutsal ağacı kırın.
Kutsal ağaç çoktan kırıldı. Topladığımız kitaplarla birlikte kitaplıklar yapacağım. Bir tane büyü masası yapmaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Onun için de oduna ihtiyacımız var. Emat.
Odun toplamaya gittim.
Ben de balta yaptım, gidiyorum.
Ya ama ben yaptıktan sonra yapmanın ne anlamı kaldı?
Senden daha hızlı toplayacağım ama. Ben elmas yaptım.
Ya elmasları gidip balta mı yaptın?
Taş. Ya işte zarar.
Abi daha hızlı kıralım diye.
Vallahi zarar.
Ya Vein Miner var, tek tuşla kırıyorsun zaten. Oğlum siz Ya yemin
Aa.
Abi ben daha ne diyeyim, ben daha ne diyeyim?
ediyorum. Yorumlara şey yazar mısınız? Abi 2 yıllık kurtum, aranıza sürünüze katılmak istiyorum. Yani bu çobana atmak istiyoruz. Bak hayvanları hiç yedirmez.
Mami sürüye kim aldı? Buğra.
Hayır ben almadım.
Ama yani
Onu sürü...
Ceza Burak'a kesilir.
Siz gelene kadar ben şuradan bir Nether'a geçeceğim. Bir tane Blaze çubuğuna ihtiyacımız var. Satırla birlikte öldürürsem Blaze'in acaba cesedini alabilir miyim Mami? Aa, çubuğu geldi.
Çok mantıklı.
Ne yazık ki cesedi yokmuş anladığım kadarıyla arkadaşlar. Ama bir tanecik çıktı. Oo, Evet, beni şaşırtıyorsun, tamam.
Ya?
Müzeyi nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Madende ilk bölümlerde sülfür diye bir şey toplamıştık. Bakın aynen şu. Bunları suya bastığınız zaman böyle zehirli bir madde oluyor. Bu maddeyi öldürdüğümüz hayvanların üzerine attığımız zaman aynen şuradaki gibi kemikleri çıkacak. Ve biz de bu sayede mağaramıza bir tane müze yapmış olacağız. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Kitapları koyuyoruz abi.
Önemli iş.
İlk sülfürlerimiz hazır. XP'niz size yetecek mi diyeceksiniz. Emat, sence bizim XP'miz bize yetecek mi? Bende 34 var, sende?
Ya yetmezse de aşağı iner toplarız.
O zaman diyorum ki ben bir tane musluk yaptık mı Emat kardeşim?
Musluk?
XP'leri almak için.
Ha, XP şeyi.
XP musluğu.
Vallahi bir XP'mi bile vermem.
Zaten senden bir XP bile istemiyoruz ki. Bakın şimdi arkadaşlar, bir tane musluk yaptım.
Kırarsak ne olur acaba?
Çıkın arkadaşlar. Bakın. Ya çık şuradan. XP'leri ben içeceğim.
Mami topla.
Alayım ben onu.
Mami
Alayım ben onu.
Arkadaşlar yemin ediyorum sizi vururum.
topla.
Bunlar benim XP'lerim. Çıkın şuradan. Ya muslukla oynamayın. Kapat aç yapmayın şuna.
Aa!
Kurt dediğim böyle olur.
Biz konseye şikayet etmeye gidiyoruz.
Ya gitmezseniz hatırım kalır.
Nereye gidiyorsun?
Seni buradan.
XP kasacağım işte birazcık. Şuradan hayvan öldürelim.
Ha yetmedi. Aç gözlü.
Ben aç gözlü aç gözlü değilim arkadaşlar. Neyse.
Gel. Aha geldi geldi.
Hadi hadi öldürün. XP'leri toplayın arkadaşlar.
Mami gitti bu. <laughs> Mami
Hayır, dışarıdaki
Nereye
aşağıda bizi
kurtla...
gitti?
bekliyor.
Hayır arkadaşlar, şey neydi onun adı? Şey yapmamız gerekiyor. Dışarıda kurt öldüreceğiz. Hadi. Kurt öldürmeye
Ya
Niye dışarıda abi?
ihtiyacımız.
Mami bizden uzaklaştı.
Burada var kurtlarımız.
Kurt öldürmeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Kurta kurta kurt.
Ne yapıyor lan?
Oh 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 kurt.
Oğlum nerede Burak'a nerede? 2 saattir yok.
Nasıl rol yapıyor?
<laughs> Gelin ya oğlum, bir şey yapmadım. Benim 45 XP'm var da ayıptır söylemesi. Sizin kaç?
Vay be 28.
O kadar ezik misiniz ya?
Bir de kırmış ha.
Kendime yeni bir tane arkadaşlar kasap satırı yaptım. Bu satırla birlikte enç basacağız. Savurma 2, kırılmazlık 2, keskinlik. Emat kitap kaldı mı?
Maalesef.
Kitap kaldı.
Bobby sende var mı? Ver gözünü seveyim. Aa, Butcher'ın şeyi varmış büyüsü. Bunu bastı.
Ne?
Butcher büyüsü.
Var.
Ganimeti neye basmak istiyorsun?
Buna basmak istiyorum.
Ver bakalım.
Ben biraz video dışı level kasıldım da 38 oldum. <laughs> Neredesiniz?
Vay be.
Evet.
Evin önündeyim. XP kasmaya gitmiştim.
Kardeşim gerek yok, ben sana XP verirdim.
Kasamadan döndüm.
Alayım kardeşim, ver.
Ben de XP isterim. <laughs> Al al.
<laughs> Keskinlik 3, savurma 2, Butcher ve ganimet 1 1 baltam oldu. Yani kasap bıçağım. Bir tane köylüyü içinden geçelim. O köylü de bu köylü olsun. Ne diyorsun Evat kardeşim?
Golem alalım.
Bana uyar.
Golem.
Oğlum golemden çıkıyor mu bilmiyorum.
Nerede?
Bakın bir tane köylü
Aa mantıklı.
Deneyeceğiz.
öldürür o bizi. Emin misin?
Abi gel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dur. Kurt formuma geçiş yapıyorum. Onunla vuracağım. Vurun abi. Oha, beni görünce sinirlendi. Siz vurun oğlum. Bu bana trigger. Ben dedim size çıkmaz diye.
Ya of.
Aa tüh be.
Oğlum köylü öldürmeyin lan daha.
Köylü değil, görevciyi öldürdü.
Oğlum öğretmenimi öldürdün.
Ne?
Evet.
Öğretmen miymiş o?
Ya yemin ediyorum ben videonu diyorum.
Biraz mesleklere saygı.
Bunu almayacaktık. Bu kurt olmayacaktı.
Sürüye sen aldın.
Minecraft'taki deli köylü bu. Hani hiçbir işe yaramayan, ortalıkta dolaşan. Bu o.
Aha ben mi?
Bana... Yok ben. Sen tabii ki de. Ya sen de çık şuradan.
Aa bu olur mu?
Gel. Hayır, bunları çıkmaz diye düşünüyorum. Bak Şeydi.
Benim şey kırıldı. Devam et.
Bundan kalp çıkıyor.
Balıkları topluyorum ben.
Aa, balık da olur bu arada.
Evet.
Emat.
Ya ne balığı Allah aşkına, neyini alacaksınız?
Yunus balığı.
Oluyor oluyor oluyor. Onları da şeyini çıkartabiliyoruz. Yunus var mı ortalıkta?
Okyanus bulmalıyız.
Dur dur dur, buluruz onu.
Oğlum manyak mısınız lan, ne istiyorsunuz ondan?
<laughs>
Elinizdeki cesetleri buraya bu şekilde koyun. Bu Harry Potter'daki Aragog'a benzemiyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazsanıza.
Ya.
Evet.
Aragog öldüğünde de aynı bu şekilde ölmüştü. Neyse, galiba örümcekler ölünce böyle ölüyorlar. Bu sülfürler ne işe yarıyor Emat'cığım, biliyor musun?
Sülfür. Bilmiyorum ki.
Gel buraya. Bak bunlara böyle tıkladığın zaman, buna tıklanıyor mu? Buna tıklanmıyormuş. Köylüye de tıklanıyormuş. Oğlum 6 saniyeyi bir anda bitirdim. Tıkladım.
Lan!
Görüyor musun?
Oha!
Kemikleri çıkıyor.
Eridiler.
Evet, bunların derilerini erittik arkadaşlar. Şimdi bu sayede ne olacak biliyor musunuz?
Ne olacak?
Müzemizin parçaları olacak işte. Emad'ım müzeyi nereye yapmayı... Aa, arkadaşlar
Kırma.
Parçalanıyor.
ipeksi dokunuş.
Abi müzeye zarar verdi adam ya.
Yemin ediyorum.
İpeksi dokunuş değil, sağ tık.
Aa, sağ tıkla geliyor mu? Tamam, o
Evet.
Evet.
zaman şöyle bir şey yapacağız. Tamam. Bundan sonra sağ tık atıyoruz arkadaşlar. Emat, sen bizim müzemizi yapmaya başlaman gerekiyor kardeşim benim. Mağaramıza yeni bir oda istiyoruz. Müze odası.
Ya yaptım işte orası.
Yemin ediyorum çalışkan kurt ya. Emat'ım, envanterinde ne kadar şey var.
Benim.
Çatlak kemik, karaciğer. Vardır sende be. Yemin ediyorum var.
Valla aşağıdakileri o kadar çok yok ettik ki. Bu arada ben karaciğerlerin birçoğunu yedim.
Evet. Niye yiyorsun?
Yedin mi?
Ne yapayım?
Oğlum biz ne...
Ölseydin yemeseydin daha iyiydi ya.
Nasıl bir insansın sen ya?
Oğlum biraz da siz çalışın lan.
Emat sen nasıl bir insansın ya?
Her şeyi benden bekliyorlar ya.
Sevgili
Çalışın be.
kurt adamlar. Evat'tan ve Mami'den gizli seviye atlıyorum. Bana bir seviye verin ki gözlerimdeki parlaklık daha da artsın. Daha da korkunç olayım. Bir daha oradan bir şey çalmaya çalışma. Yemin ediyorum senin kafanı patlatırım.
Tüh ya.
7. seviye oldu.
Sağ tıklamaya çalıştım da olmadı.
Yemin ediyorum bak.
<laughs> Tıklamış ya.
Geç verdiler ateşimi. Yemin ediyorum uçururum size. Yeni bir yeteneğimi açacağım Evat kardeşim.
Hiç sesini çekemeyiz abi, başka bir şey aç ya.
Uluma.
Bak ulumayı açayım, ondan sonra kurt sürüsüne. Aa, puanım varmış, açtım. İzle Emat, yeteneğimi görmeniz gerekiyor.
Buradayım.
Bak şimdi ekranı açıyorum. Diyorum ki şimdi. Kısmi dönüşme. Ben nasıl çağıracağım ki bunları?
Oho.
Dur.
Aha.
Geldiler mi?
<laughs> Köpek geldi abi bir tane.
Evet uludum bak burada biri.
Aa, bakın görüyor musunuz? Uluyunca dostlarım geliyor.
Lan bunun için miydi 2 saat uğraş?
Aa, bunun da şeyini alalım.
Ya ne bunu?
Cesedini. Öldürüyorum abi.
Aa, çok mantıklı. Öldür öldür öldür. Öldür. Bak bak insafsız ya.
<laughs> Ya.
Dur lan dur, kaçma. Yanarak ölmesin. Yanarak ölmesin. Öldür onu.
Hayır ölme. Heh, tamam.
Aldın mı cesedini? Ya Mami.
Aldım aldım.
Koy onu, koy. Yere koy.
<laughs>
Yere koy. Yani boşta bir yer bu.
Kendi türümüze biraz saygınız olsun bari ya.
Bizim saygımız yok. Mami git.
Ne saygımız olacak be.
Kötü bir şekilde öldürmüşsün. Mami sen nasıl bir insansın? Tamam. Sülfürü tıkladım.
Abi kulakları bükülmüş ya. Çiçek de atayım bari.
Vallahi gitmiş kulak. Oğlum dur, istersen bir tane daha çağırayım. Birkaç tane daha koyalım oraya ceset.
<laughs> Olur.
Oha.
Evet, sen devam ederken biz okyanusa açılsak bize kızar mısın?
Yo gidin. Hoş.
Tamam, tekne yapalım kardeşim. Mami ben buna sığmıyorum kardeşim benim. Benim galiba tekrardan bir insan olmam.
Nasıl abi?
Oğlum yok la, dur. Hayır, ulumamam gerekiyordu, bir dakika.
Hah, insan formuna geçeceğim. Sürebilirsin. Bir türlü bilemedim arkadaşlar.
İşte level atlamanın kötü yanları.
Niye kötü yanı la?
Biz binebiliyoruz.
Kurt oldu. Sen kurtsun ve kurt adam olamıyorsun. Oğlum arının alabilir miyiz acaba? Dur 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 dur. Arının cesedi çıkacak mı? En çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Gel. Gel gel, sinirlendi bir de. Gel. Yok çıkmıyormuş Mami.
Aa gelmedi.
Aa dur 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 Mami dur. Mami ahtapot gördüm.
Durdum.
Dur bakalım bunların cesetleri alınıyor mu kardeşim benim? Hemen bir test ediyoruz. Gelin bakayım kardeşlerim.
Tropikal balık da var. Onları da al.
Ölmüyor bu. Nasıl bizde keskinlik var bir de bunda? Emat senin basacağım büyüye tüküreyim kardeşim.
<laughs>
Yanlış büyü bastın Emat. Oğlum kaçma lan, nereye kadar kovaladım seni. Mami geliyor. Gerçekten geliyor, böyle gri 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 bir şey geliyor.
Nerede?
Bak elime bak. Arkana bak arkana. Mami kör Mami, arkana bak.
Abi neredesin? Ha.
Arkandayım. Bak elimde bir tane ceset var.
Aa.
Şimdi dalacağım ve bir tane daha çıkarmaya çalışacağım. Dur bakayım başka bir şey var mı ortalıkta?
Sağda var, sağda var.
Dur dur dur, bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Bekle. 1, 2, tamam.
Yunus balığı.
Yunus evet efekt veriyor. Oğlum hem efekt veriyor bize hem şey yapıyor. Mami cani ya, direkt vurdu. <laughs> Ne kadar pislik bir insansın.
Abi.
Dur kaçıyor. Vur sen de. Vur vur.
Vuramadım.
Lan nasıl vuramadı? Dur öleceğiz. Dur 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 dur. Şey vuruyor nefes. Aha. Vallahi vurdu.
Abi boğulma, boğulma.
Öldürdün mü? Baksana bir.
Hayır hayır ölmedi daha ölmedi.
Hayatta mı? Vur vur.
Öldü.
Çıktı mı cesedi?
Çıktı.
Sen adamsın, göster.
Bak abi.
Göster göster. Oğlum biz yemin ediyorum katil avcılara döndük ya. Abi bu ne? Bu ne?
Oha.
Bu nasıl bir şey? Mami bu ne?
Ben öldüm.
Dur dur dur. Şuraya bir tane bir Waystone. Allah ben de öldüm. Karaya vurmuş bir gemi gördüm. Meğersem gemi değilmiş derken. Ooo, sen ne diyorsun?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sen ne diyorsun? Müzemiz burası mı Emat?
Hoş geldiniz. Evet burası. Özel masalar yapacağım da siz erken geldiniz.
Kardeşim fazla bir av bulamadık. Yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden gel buraya Mami. Şunların üzerine de şey vurmaya devam edelim. Gel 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 gel. Bak tavuk getirdim. Bir tane tavuğu atarız. Şeyi koy, Yunus'u koy. Oo, tilki de bulmuş.
Bak.
Geçmiş olsun tilki. Balığa atılmıyor. Tavuğa atılıyor. Oğlum şu Yunus'a çok üzüldüm ama yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Şu Creeper'ı atabiliyor muyuz? Hayır atamıyoruz. Kurt mimarımız Evat'taki alanımızı hazırladı. Bak şimdi Evat, sana sürprizimizi göstereceğim. Bunları böyle bu şekilde asıyoruz ya. Mesela şu tavuğu alıp şöyle asıp üzerine bir tane şöyle asiti vurduktan sonra onu böyle bildiğin asacak gibi oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani dekor için bence güzel oluyor. Bak şimdi izle. Hadi oha bak oldu.
Evet.
Güzel olmadı mı? Bence
Sadece kemikleri kaldı.
güzel oldu. Bak şunları da şöyle asalım yanlarına. Acaba şunlara vurabilir...
Deniz ürünlerini bir kategorize edelim. Hepsini kategorize edelim.
Ha o zaman tamam, burası deniz olsun. Sen şuraya şey koy.
Yok be karışık. Az gitsin. <laughs>
Yunus'u koy sen şu yere. Tam şu yere Yunus'u koy. Evet, Yunus'umuz nasıl oldu? Bence mükemmel oldu. Şuraya...
Sizi gidi küçük caniler.
Sanki yemişiz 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 bunları.
Canice.
Evet canice bir oda oldu ama biz şimdi kurt adamız.
Yani bunu başka türlü değiştiremezsin. Bu canice.
Hayır, ne var sende başka? Koy etrafta.
Mami yürü.
Fox var.
Fox'u koy bir yere kardeşim benim. Oh, başka ne var?
Koydum.
Aha bu çok tatlıymış.
İskelet var, onu koymayalım bence.
İskelet çok basit.
Ya koy koy koy. İskeleti koy ya, şurada bir yere koy.
Tamam.
Neydi onun adı? Şurada böyle dinleniyormuş gibi yapabilirsin. Hani böyle.
Yorulmuş iskelet.
Aynen öyle. Ha işte burada iskelet yorulmuş duruyor.
Aa, ne kadar tatlı.
Arkadaşlar sandıkta ben bir tane ölü bir lama buldum. Onu da buraya getiriyorum.
Oha.
Onu da şöyle koy.
Onu hangi cani yaptı?
Senden başka kimsenin yapacağını düşünmüyorum ben.
Ha doğru, <laughs> ben yapmış olabilirim.
Aa, sülfür tıklanmıyor. Ne yazık ki. Neyse onu buraya koyacaksın. Yapabileceğimiz bir şey yok. Kafası tamam, hiç değilse bak.
Aa!
Şuraya kafasını astım. Bence güzel oldu.
<laughs>
Neyse. Bence Creeper'ı al buradan Emad'ım.
Şey, Creeper gel.
Bak Creeper'ı burada.
Sülfürle.
Sülfürlenmiyor Creeper.
Olmuyor olmuyor.
Şuradan bir tanesini çıkartsanıza tavuk dışındakilerden. Allah'tan
Tavuk
Bak tavuk
tavuk dışında.
dışındakilerde.
dışındaki dedi.
<laughs> Tam dediğin anda.
Arkadaşlar bu galiba asılmıyor. Ha asılıyormuş. Bu burada dursun.
Ya ne yapıyorsun?
Allah! Ortalık kan gölüne döndü.
Ne yaptın?
Ben yalayarak temizlerim abi.
Oğlum bu adam yemin ediyorum vampir. Ben diyorum sana Emat.
Ya.
<laughs> Olsun abi, kurtum.
Bak bu kurtluktan bir şey anlamıyor. Bu adam bildiğin...
Sen aldın sürüye, sen aldın. Ben ikinizi de kovma taraftarıyım. Yorumlardan destek bekliyorum.
Arkadaşlar artık yorumlarda yazarsınız. Mami'yi kovalım mı kalsın mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.